Merhaba, ben Ferited. Bugün yanımda arkadaşlar Tarık var ve renklerden renge saklanmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, kahverengi diyor. Kahverengide durmamız lazım. Evet arkadaşlar, kahverengide duramazsak ölürüz abi. Sizler de bu arada video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum canım ailem. Böyle renkler belirleniyor ve rengin üzerine durmamız gerekiyor. Tarık, sence başarabilir miyiz? Ee, başarıyoruz ya. Oh! Evet arkadaşlar, gerçekten de başarıyoruz yani, biz bu işi icra ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizleri çok seviyorum ama aşırı fazla seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden ötürü sizlere arkadaşlar minnettarım. Çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, hadi bakalım abi. Koyu yeşil. Koyu yeşil abi, bak gittikçe zorlaşıyor Tarık bu arada. Gittikçe bayağı zorlaşıyor abi gerçekten de. Evet zorlaşıyor. Evet arkadaşlar, zorlaşıyor canım ailem. Kahverengi. Kahverengide durduk, efsane. Biraz arkadaşlar gerçekten de. Hadi bakalım başka hangi renk? Sarı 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 sarı. Saniye gittikçe bu arada düşmeye başlıyor. Hadi bakalım. Aa Tarık düşüyordun az kalsın. Evet düşüyordum, sus çaktırma. Aa vallahi Tarık bak senin gibi güldüm Tarık. Senin gibi güleyim mi? He gül bakalım. Tamam tamam gülüyorum. Aa aa. Tarık sen nasıl gülüyorsun öyle ya? Oh oh. Tarık sen içten gülüyorsun gerçekten arkadaşlar. Tarık'ın gülüşü çok komik arkadaşlar. Tarık içten gülüyor. Aa aa. Bak ben yapamıyorum arkadaşlar gerçekten de. Yapamıyorum Tarık yani. Oh diye gülmen lazım. Oh yapacaksın kanka. <laughs> Evet evet öyle yapmam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah düştüm. Düştüm düştüm Allah düştüm. Tarık sen de mi düştün birader ya? Evet ben de düştüm. Neyse arkadaşlar şimdi dev mod mu yapalım? Dev mod olsun. Bakın burada gold petler falan da var. Hadi bakalım canım ailem. Şimdi ne yapalım Ferited ailesi? Oyun başlıyor. Evet. Oo tekerlekli sandalyedeyiz. Ondan arkadaşlar tekerlekli sandalyede kırmızı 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 gidelim şöyle. Tamamdır. Hadi bakalım abi. Kırmızı renkteyiz abi. Böyle bir renk belirleniyor canım ailem ve biz o rengin üzerine gelip arkadaşlar duruyoruz. Hadi bakalım kireç yeşili. Kireç yeşili nerede? Kireç yeşili de burada. Ama bu kireç yeşiliymiş ya. Green screen yeşili olarak ben biliyordum ben bunu. <laughs> Evet ben de ama kireç yeşili. Evet arkadaşlar kireç yeşili. Mor renge geldik arkadaşlar. Mor renk. Tarık senin en sevdiğin renk hangisi bu arada? Ee, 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 mavi. Mavi mi? Kırmızı diyecektin gibi sanki. <laughs> Benim arkadaşlar en sevdiğim renk kırmızı. Peki sizin en sevdiğiniz renk hangisi arkadaşlar? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. En sevdiğiniz renk hangisi? Benimki kırmızı. Tarık'ınki mavi. Abbas'ınki ne acaba? Abbas ne? Aa düştüm. Olamaz. Olamaz. Abi respawn olma varmış ama otuz dokuz Robux neyse. Burada bulut modu var. Bulut modunda oynayalım birazcık daha arkadaşlar. Böyle değişik değişik renkli modları var abi. Ya bildiğiniz arkadaşlar renk hobisi gibi böyle belirlenen rengin üzerine durmaya çalışıyorsunuz. Evet çift blok moduymuş abi bu. Çift blok mor. Mor. Mor vardı. Aa mor burada. Tamamdır arkadaşlar mor burada canım ailem. Hemen morun üzerine durduk. <laughs> Evet durduk. Evet arkadaşlar morun üzerindeyiz canım ailem. Hangisi var? Siyan. He siyan rengi. Tamamdır arkadaşlar yani turkuaz olarak mı geçiyor bu Türkçe'de anlamadım neyse. Bu çift blok modu Tarık. Yani biraz daha kolay. Yani arkadaşlar çünkü bloklar daha da büyük. Böyle çift blok şeklinde olabiliyor. Bakın arkadaşlar mesela burada çift blok var. Allah ne oluyor ya? Bir anda herkes düştü. Tarık sen düştün mü Gazi? He düştüm. Aa! Tarık ne kadar noobsun birader ya. Nooblukta hani çığır açmışsın ama haberin yok yani.
Ama sen noobsun yani. Ben de proyum yani. Tamam mı? He? Tamam mı? He, ben proyum, sen noobsun. Aa, düşüyordum az kalsın. Aa, ne oluyor arkadaşlar? Havada asılı kaldım ba. <laughs> Havada asılı kaldım. Magenta. Magenta rengi bu herhalde arkadaşlar. Evet, magenta rengi. Bu ne ya? Bunun çevirilerini yanlış yapmışlar aslında. Bu mor renk değil mi arkadaşlar? Neyse, koyu mavi. Koyu mavi ya, lacivert arkadaşlar. Lacivert yazmamışlar. Koyu mavi yazmışlar. Aa! Hadi bakalım abi. Tarık düştü. Tarık kaç kişi kaldı? Turuncu. Turuncu o nasıl bir turuncu oğlum? O nasıl bir turuncu? O nasıl bir turuncu? Abi bazen fake atıyor ama orada gözüken renk turuncu gibi değildi. Neyse canım ailem. Hadi bakalım canım ailem. Segway modu var. Kaybolma modu var. Çiçek modu var. Abi ben kaybolma modunu da seçebilirim. Neyse canım ailem. Ha hadi bakalım. Seviye dört olduk bu arada. Tarık var ya, seni ezerim kardeşim. Sen pro değilsen, sen noobsan ben hacker'ım. Sen proysan ben hacker'ım. Sen noobsan ben proyum. Sen proysan ben hacker'ım. Ben hacker, sen hacker'san ben de god'um kardeşim. Bak aşağı düştü. Ezik. Aa! Aa! Tarık dakika bir gol bir kardeşim. Ya Allah'ını seviyorsan Allah sen kardeşim nasıl düşmeyi becerebiliyorsun ya? Aa, düşüyorum işte. Vallahi arkadaşlar Tarık'ın görüşü bu arada çok komik. Aa bak bak bazı bloklarda arkadaşlar korkunç yüz var. Onlarda durmamanız lazım. Onlar durursanız arkadaşlar G G V P easy yani. G G V P easy olursunuz canım alem. Onlarda durmamanız gerekiyor. Evet, durmaman lazım. Evet arkadaşlar gerçekten evet beyaz renkliyiz canım alem. Hadi bakalım Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Başka ne var? Kahverengi. Kahverenginin üzerine geçelim şöyle canım alem. Hadi bakalım. Tamamdır, kahverengindeyiz. Tarık nasıl düşmeyi becerdin ya? Oh, düştüm işte. Tarık senin gülüşün çok komik arkadaşlar. Tarık'ın gülüşü çok komik değil mi? Aha diye gülüş mü olur kardeşim? Ama yaptım aynısını. Aha aha böyle gülüyor Tarık arkadaşlar. Tarık insan yani insan gibi gülsene kardeşim. He he diye güldür. Ne bileyim ho diye güldür. Ho diye güldür. Ya sen niye aha diye gülüyorsun? He, ben böyle gülüyorum, hoşuma gidiyor. Oh. Evet arkadaşlar Tarık'ın gülüşü çok komik gerçekten de. Koyu yeşil abi. Koyu yeşildeyiz gerçekten de. Hadi bakalım Ferited ailesi. Oo, kaç kişi kaldık? üç kişi kaldık arkadaşlar bu arada. Ve e, dikkat etmemiz gereken konu şu arkadaşlar. Renk belirlendiği zaman o renk belirlenen renklerdeki bloklarda arkadaşlar korkunç yüz olmamasına dikkat etmemiz lazım. Eğer korkunç yüz varsa arkadaşlar aaa abi karıştırdım. Aa bak bazen karıştırabiliyorsunuz. Bak direkt oradaki renge bakmamanız lazım. Mesela rengin beyaz yazıyor ama o sağda gri blok var. O yüzden gri blokta durmanız lazım. Bazen beyaz blokta durmanız lazım. Bazen böyle karıştırabiliyorsunuz canım alem. Neyse abi bu oyun moduna girdik abi. Oo, çift blok modu. Çift blok modunda Tarık düşmezsin kanka. Çift blok moduna düşmezsin çünkü en kolay modlardan bir tane, çünkü renkler genellikle daha büyük oluyor. Evet, daha büyük. Ve çift blok olduğu için aşağıda da hakkın var. Yani mesela e, sen yanlış renkli durdun, yanlış renkli durdun ama aşağı düşüyorsun. Aşağı düştüğünde arkadaşlar bir katman daha var. O katmanda da hayatını sürdürebiliyorsun. Tarık düşmedin değil mi inşallah? Düşmedin değil mi? Evet düşmedim ama aşağıdayım. <laughs> Nasıl aşağı düşmeyi becerdin birader ya? Nasıl aşağı düşmeyi becerdin ya? Allah'ım yarabbim Tarık gerçekten noob'un tekisin birader ya. O ben o kadar üstte kaldım mesela bak şu anda arkadaşlar. Her neyse şimdi sarı renkliyiz canım hala. Bu arada bu oyun modu önceki oyun modundan daha kolay arkadaşlar. Önceki oyun modunda direkt böyle e, korkunç yüzler çıkıyordu ve bir hakkınız vardı abi. Burada en azından iki hakkınız var yani aşağı düşebiliyorsunuz ama öncekinde arkadaşlar öyle bir şey yoktu. Öncekinde korkunç yüzler vardı ve, ve renkler değişik gösteriyordu. Mesela arkadaşlar bakın şimdi. İzleyin şimdi, onu size göstereceğim. Mesela arkadaşlar kırmızı diyor ama mesela orada kırmızı yazıyor ama sağdaki renk arkadaşlar kırmızıdan farklı bir renk olabiliyor. O yüzden arkadaşlar sağdaki renge dikkat etmemeniz, dikkat etmemeniz lazım. Orada hangi renk yazıyorsa onun üzerine duracaksınız. Mesela pembe diyor abi. Hemen pembenin üzerine duralım. Tarık sen bu arada öldü mü bu arada? Ee, Evet düştüm. Ya oğlum ya. Of, Tarık yine düştü arkadaşlar. Tarık sende noobluk var. Gerçekten sende e, genetik bir noobluk var kardeşim. Senin herhalde annen baban da noob'tu. O yüzden sen de noob'sun kardeşim. Hayır değillerdi. Hayır öyle öyle. Senin annen de baban da noob'tu, o yüzden e, sen de noob olmuşsun kardeşim. Gerçekten de. Evet, siyan diyor mesela. Bakın arkadaşlar mesela. Allah! Oo düşüyorum. Oo. O havada asılı kaldım. Havada asılı kaldım. Şahitlerim var abi. Neyse bakın böyle çift blok modunda arkadaşlar en azından oyun affediyor sizi yani. Her yere düştün diyor. Hani bir sana bir hak daha veriyorum diyor ama arkadaşlar Allah siyah diyor. Arkadaşlar bakın mesela sağda gözüken siyah tam renk değil ama arkadaşlar ama siyah gibi gözüküyor. Böyle e, kanmamanız lazım. Gri diyor, gri diyor. Oo, oğlum bu bayağı zor. Aşağıda bu arada ikinci katmanda daha da zorlaşıyormuş arkadaşlar gerçekten de. İkinci katmanda daha da zorlaşıyormuş abi. Turuncu! Bak turuncu renk tam kap bak kapalı turuncu gibi. Ama arkadaşlar açık turuncu blok. O yüzden dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi bundan bahsediyorum tam da. Sarı renk! Woohoo! Sarı renkteyiz abi. Abi saniye bu arada daha düşmeye başladı gittikçe. Hadi bakalım koyu yeşil. Koyu yeşil! Tamam doğru renkteyiz abi. Woo! Biriz abi gerçekten de arkadaşlar bu arada sizler de video like atmış olduğunuzdan ve kanala abone olmuş olduğunuzdan lütfen emin olun arkadaşlar. Lütfen video like attığınızdan emin olun. Kanala abone olduğunuzdan emin olun. Bildirimleri açmanızdan, açtığınızdan emin olun. Allah'ın hakkı üçtür abi. Bir, video like atmanızı istiyorum. İki, kanala abone olmanızı istiyorum. Üç, bildirimleri açmanızı istiyorum arkadaşlar. Allah'ın hakkı üçtür. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şimdi siyah renkteyiz görmüş olduğunuz gibi. Evet beyaz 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 beyaz. Mesela bak beyaz renk gri gibi gözüküyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela beyazın yanındaki renk gri gibi gözüküyor. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz lazım. Aa, kireç yeşili. Kireç yeşili, kireç yeşili. Aa bak bu bu renkler bayağı karıştırıyor arkadaşlar insanın kafasını. Pembe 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 pembe. Tamamdır, pembe renkteyiz abi. Tarık bak nasıl hayatta kaldım gördün mü? Ben hackersam sen noobsun. He, hayır ben noob değilim. Noobsun noobsun. Sen ilk başta yandın ama ben şu anda hayatta kalıyorum. Abi ne oluyor? Bana tokat atıyor, bir şey yapıyor. Kıza bakın arkadaşlar bana tokat attı ve e, bir şey oldu arkadaşlar orada bir dö döndüm mü topaç gibi bir şeyler yaptı bana. Açık kırmızı. Aa açık kırmızı. Aa bak böyle hileli renkler çok sıkıntı. Açık kırmızı, ne bileyim kapalı kırmızı. Yok yeşil, yok açık yeşil, yok kireç yeşili. İşte arkadaşlar insanın kafasını bu karıştırıyor. Direkt yani düz renkler söylese eyvallah ama onlar kafasını ben arkadaşlar. Magenta! Magenta bu, magenta bu. Mesela magenta da arkadaşlar pembenin daha koyu hali. Yani koyu pembe ama magenta yazmışlar arkadaşlar ama bayağı bir iyi dikkat çekiyor. Hadi bakalım açık kırmızı! Açık kırmızı tamamdır açık. Woo! Kaç kişiyiz? dört kişiyiz arkadaşlar. Woohoo! dört kişiyiz arkadaşlar. Kireç yeşili tamam. Oo şansa bak abi direkt oturduğum yerde. Oo herkes düştü. Herkes düştü ve ben kazandım. iki yüz seksen. Oha kazanan Ferited yazıyor. Ha bakın dans ediyorum ortada. Dans zamanı. Woohoo! Dans zamanı. Woohoo! Helal olsun. Tamam teşekkür ederim Tarık yani. Kazanmak bizim işimiz birader. Kazanmak bizim işimiz. on yedi saniye içinde hazır arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Gerçekten iyi kazandık yani. Harikayız canım ailem. Sizleri bu arada çok severim. Ha aşağıda bak böyle şeyler var. Klasik mod, kaybolma modu, siller modu. Oo siller modunu bayağı merak ediyorum bu arada. Kaybolma inşallah siller modu gelir ya da kaybolma modunu da merak ediyorum bu arada arkadaşlar. Kaybolma modunda ne oluyor acaba? Çok <gasps> Ha, canavar yüzlüyor. Tamam arkadaşlar bundaki bu biraz daha zor arkadaşlar. Bunda arkadaşlar belirlenen renk oluyor. Ama arkadaşlar canavar yüzlü olan da durmamanız lazım. Canavar yüzlü olan renkte durursanız arkadaşlar G G P izleyen direkt aşağı düşüyorsunuz canım ailem. Ve bunda ama tek bir katman var. Önceki, öncekine göre daha zor arkadaşlar. Önceki, öncekine göre daha da zorlaşan olay bu. Öncekinde mesela arkadaşlar iki katman oluyor ve havada asılı kalabiliyorsunuz ama bunda arkadaşlar havada asılı kalamıyorsunuz. Direkt arkadaşlar bir katman olduğu için abi yani direkt çok zorlaşıyor. Bir de arkadaşlar şey var. Bak kahverengi renk diyor mesela. Aa kahverengi. Tamamdır kahverengine geldik. Tarık yine düşmedin değil mi sen? Ee, düştüm.
<laughs> Tarık yine düşmüş. Tarık gerçekten helal olsun kardeşim ya. Sen düşme profesörüsün resmen ya. Düşme profesörüsün ya. Böyle bir şey olamaz. Düşüp düşüp duruyor arkadaşlar. Düşüp düşüp duruyor. Mavi renk. Aha bak, canavarlı da durmamamız gerekiyor. Canavarlı gerçekten bayağı sıkıntılı. Evet abi şu süper mavi renkteyiz canım ailem. Hadi bakalım buradan nereye gidelim? Beyaz. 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 Ne köşede? Oğlum ama hile bu. Hile bu. Olamaz. Arkadaşlar ya. Of. Hı, hı, olamaz. Abi ama hile bu. Arkadaşlar ama en köşeye geldi. Şansa bak ya. Tüh tüh tüh. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Sağ solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola eğlenceli iki tane çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok sevdiğimi unutmayın. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum arkadaşlar. Sağ solda iki tane video mevcudiyetini koruyor. O sağdaki iki tane çıkan videoyu tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın canım ailem. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bugün renk oynadık. Bay bay.